Evet, merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizde işçi problemlerini işleyeceğiz. Dün de bahsetmiştim zaten. İşçi problemlerinden sonra vaktimiz kalırsa kalan kısımda ÖSYM'nin bize sormuş olduğu birkaç tane soruya bakacağız. Şimdi işçi problemleriyle bir girişimizi hemen yapalım. Arkadaşlar, işçi problemleri çözülürken çalışma süresiyle yapılan işçi oranlama sorularıyla başlıyoruz. Bu nedir? Yapılan iş eşittir çalışma hızı çarpı çalışma süresi olarak geliyor bize. Bir işinin tamamını A saatte bitiren bir işçi bir saatte 1 bölü A kadarını, T saatte ise T çarpı 1 bölü A kadarını yapar. Yani sorularda hep görürsünüz zaten. İşte işin tamamını 12 günde yaparsa işte kalan iş bölü 5'ini kaç günde yapar tarzı sorularımız var. O tarz sorularda T bölü T bölü A ya da T çarpı 1 bölü A şeklinde ne kadar yaptığını bize gösteriyor. Şimdi gelelim yapılan iş çalışma hızı ve çalışma süreleriyle doğru orantılıdır. Yani bu şu demek arkadaşlar, bir kişi ne kadar hızlı çalışırsa süresi o kadar az olacak, doğru mudur? Yani çalışma hızı arttıkça çalışma süresi artacak, işin bittiği gün sayısı ya da bittiği süre ne olacak? Azalacak. Bakın ne diyor? Yapılan iş sabit ise çalışma hızı ve çalışma süresi ters orantılıdır. Yani bu şu demek, az önce bahsettiğimiz şey, çalışma hızı arttıkça çalışma süresi ne olur? Azalır arkadaşlar. Yani birbirleriyle ters orantılıdır. İşin bitme süresidir burada. Çalışma süresinden kastı budur. Çalışma hızı ve çalışma süreleri doğru orantılıdır. Burada şu, yapılan iş miktarı ile çalışma hızı, çalışma hızıyla çalışma süresi. Yani hep üçü bir arada olduğunda burada bir doğru orantı vardır diyebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Ahmet bir işin 3 bölü 5'ini 12 saatte yapmaktadır. Buna göre Ahmet'in bu işin tamamını kaç saatte yapabileceğini bulalım istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar bu tarz kesirli sorularda dikkat etmemiz gereken şey şu. Eğer ben 3 bölü 5'ini 12 saatte yazıyorsam kesirlerle uğraşmamak önemlidir. Bizim için kesir problemlerinde de bunu gördünüz zaten. Paydadaki miktara ben işin her zaman tamamı dersem, yani işimizin tamamını ben 5K dersem, benim için 3 bölü 5'ini yaptığına göre bana neyi soruyordur arkadaşlar? 3K'sını kaç saatte yapıyormuş? 12 saatte. Tamamını sorduğuna göre buna ne diyebilirim? 5K'sını kaç saatte yapar diyebilirim. Bu şekilde oranladığınızda bakın hemen burada mantığı kuralım. Doğru orantım var, ters orantım var. Temelden başlayalım.
3K'dan 5K'ya artıyor. Bakın iş miktarı artarsa yapılacak saat yani sürenin de artması gerekir. Burası artarsa buranın da artmasını beklersin. Çift taraf arttığı için arkadaşlar ne gelecektir bu da bizim için? Doğru orantı gelecektir. Biliyorsunuz ki doğru orantıda çapraz işlem yapılır. 3x eşittir 5 çarpı 12 dersek, x eşittir bunları sadeleştirirsek 4 kere 5'ten x ne geliyor bakın bize buradan 20 gelmiş olacak. Şimdi devam edelim. İşin tamamı 20'ymiş diyorum. Zaten bana yapılacak işin tamamının saat olarak oranını soruyordu. Geçtik destek sorusuna. Bu da arkadaşlar bir zeminde belirli kareler boyanmış. Kırmızı, sarı ve mavi renklerde. Mavi karelerin boyanması toplam 48 dakika sürdüğüne göre sarı renklerin boyanması toplam kaç dakika sürer? Şimdi arkadaşlar direkt düz mantık işlem yapabilirsiniz burada. Şöyle ki bakıyorum 48 dakikada neleri boyuyorum? Mavileri boyuyorum. Maviler 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane. O zaman diyorum ki ben 6 kutu ya da 6 tane kutucuk önemli değil. 6 tanesini ben 48 dakikada boyarsam eğer diyorum. Bana kalan nedir? Sarı karelerin boyanması. Sarılar kaç tane bakın arkadaşlar? 2, 4, 6, 8, 10 tane. 10 tanesini ne kadar dakikada boyamanızı istiyor. Yine yapılan işle aynı mantıkta bakın arkadaşlar. Bakıyorum boyanacak miktar arttıysa o zaman sürenin de mantıken ne olmasını beklersin? Artmasını beklersin. 6'dan 48'e bu aralıkta eğer 8 katlık bir oran varsa arkadaşlar ondan da buraya yine bir 8 katlık oran vardır deriz doğru orantı olduğu için. 10'dan x'i 8 kat artırırsam benim için x nedir arkadaşlar? 80 dakikadır. Yani o zaman boyama için geçen sürenin 80 dakika olduğunu söyleyebiliyoruz bakın. Oldukça basit, kolay tarzdaki sorularımız zaten bunlar. Devam edelim arkadaşlar. Notlar kısmını geçeyim. Evet, şimdi geldik bir destek noktamız var arkadaşlar. Bu destek noktasında da bir işin tamamını A günde bitiren bir işçi X günde bu işin X bölü A'sını kadar yapar. Bunu en başta zaten söylemiştik. Geldik iki işçinin birlikte çalışarak bir işi yapması olayına geldik arkadaşlar. Zaten bizi ilgilendiren kısım aslında burası sayılabilir. Şöyle arkadaşlar, bir günde A işçisi 1 bölü A kadarını, B işçisi 1 bölü B kadarını yapıyor. Neden? Çünkü bu işin tamamını A işçisi kaç günde bitiriyor? A günde. O zaman 1 bölü A kadarını da bir günde yapar. Şimdi bakın bu gün bölü yapılan işin tamamı. Gün bölü yapılan işin tamamı.
Eğer bana 5 günde ne kadarını yapar deseydi 5 bölü A, 5 bölü B şeklinde alacaktım. A ve B işçileri eğer birlikte yapacaklarsa arkadaşlar 1 bölü x kadarını yapar diyorum ben buna. Buradaki x aslında bizim için biraz zamandır arkadaşlar. Biz bunu şöyle de yazabiliyoruz ki genelde bu kullanılıyor. Ben öyle tercih ediyorum en azından. 1 bölü A, A'nın yaptığı iş, A kişisinin yaptığı iş artı 1 bölü B, B kişisinin yapmış olduğu iş çarpı T, her ikisi için ortak geçen zaman süre eşittir ne diyoruz arkadaşlar? 1. Buradaki 1 bölü x dediği x'i aşağıya alıyor arkadaşlar. Yani siz burada t'yi paydaya attığınızda aynı şeydir bu. Bu işin tamamının yapıldığı süre. Bu tamamını verirse bu şekilde alabilirsiniz. Eğer bana deseydi ki işte 1 bölü A kadarını yaptı, bu 1 bölü B kadarını yaptı. Yine T kadar sürede yaptılar ama işin 3 bölü 5'ini yaptılar arkadaşlar. O zaman en sona yaptığınız işlem 1 değil 3 bölü 5 olacaktı bakın. Burada işin tamamı ise 1, 5'te 3'ü ise 5'te 3'ü, işte yarısı ise yarısı. Buraya yazacağınız miktar ise ne kadar yapıldığını, ne kadarını yaptığını belirtmesi gerekiyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda bize diyor ki <clears throat> bir işi Ali 12 saatte, Buse 6 saatte bitirmektedir. Ali ve Buse birlikte çalışmaya başladıklarında işin tamamını kaç saatte bitirirler? Hemen bakalım arkadaşlar. Ali tamamını kaç saatte bitiriyor bakın? 12 saatte. O zaman ben Ali için bir günlük çalışma saatini bulursam ne yapacağım bakın arkadaşlar? 1 bölü 12 diyeceğim. Aynı şekilde Buse için bakıyorum. Tamamını 6 saatte bitirirse bir günlük zaman dilimini bulmak istersem ne diyeceğim? 1 bölü 6 diyeceğim. Sonuçta bunlar birlikte çalıştıkları için her ikisini birlikte alacağım. 1 bölü 12 artı 1 bölü 6 çarpı miktarını bilmiyorum. T kadarlık bir zaman diliminde çalışıyorlar. Ne kadar süre çalıştıklarını bilmiyorum. Eşittir 1 diyorum. Neden 1 dedim? Çünkü işin bakın tamamını kaç saatte bitireceğini soruyor bana. Hemen bir payda eşitliyoruz bakın burada. <clears throat> 2 artı 1 bölü 12 çarpı t eşittir 1 dersek 3t eşittir 12 dersek t eşittir kaç geldi bakın bize buradan 4. Yani tamamını ikisi birlikte çalışarak 4 saatte bitirebiliyormuş diyebiliyorum arkadaşlar. Geçtim bir diğer soruma. Diyoruz ki bir işi Hakan ile Serkan birlikte 5 günde. Bu soru güzel arkadaşlar. Neden? Çünkü her ikisinin de ayrı ayrı tamamını ne kadar sürede bitirdiklerini bilmiyorum. Bu işin en güzel tarafı bu. Bir işi Hakan ile Serkan birlikte 5 günde yapıyorlar. Şimdi Hakan'ın çalıştığı miktarı süreyi bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden Hakan'a H diyeyim, Serkan'ınki de S olsun.
O zaman ikisi birlikte çalıştıkları için 1 bölü Hakan artı 1 bölü Serkan bu işi 5 günde çalışarak tamamını bitiriyorlar. Tamam mıyız? Evet, bu birinci kısmı hallettim. İkinci kısma bakıyorum. Tek başına Hakan 2 gün çalışıyor arkadaşlar. Dikkat edin. Hakan tek başına 2 gün çalışıyor. Bu demektir ki o zaman 2 bölü Hakan çalıştı. Tamam, bunu aldım. Bu cebimde. Devam ediyorum. Serkan 10 gün çalışırsa. Devam ediyorum. Serkan 10 bölü S. Bakın bir gün 1 bölü S ise 10 gün 10 bölü S'dir. Evet, bunlar toplandığında bu ayrı çalıştı, bu ayrı çalıştı. İkisini topladım arkadaşlar. İşin ne kadarını bitirebilmişim sadece? 2 bölü 3'ünü bitirebilmişim. Bakın burada kesirli bir işlem yapacağınız için isterseniz bu 5'i de aşağıya gönderebilirsiniz. Sizin için birazcık daha işlem için kolaylık sağlar arkadaşlar bu. Evet, buraya da 1 bölü 5'ini yaptı diyelim. Şimdi arkadaşlar ben şuradaki parantezlerimi de kaldırayım. Evet, şimdi artık soruyu çözerken bunu zaten biliyorsunuz kesirlerden ve rasyonellerden. Paydaları eşit olan işlemler arasında işlem yapılabilir harfler arasında. Bakıyorum 1 bölü h, 2 bölü h. Bana kim soruyordu arkadaşlar? Serkan'ı soruyordu. O zaman ben Hakan'ları yok edeyim. Nasıl yok edeceğim? Yukarıyı ben eksi 2 ile çarparsam, dikkat edin eksi 2 bölü 1 ile çarpıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden payı çarparken paydayı kesinlikle çarpmıyorsunuz. Hatırlatmak istedim ben. Devam ediyorum. Eksi 2h, eksi 2 bölü h, eksi 2 bölü s eşittir eksi 2 bölü 5. Devam ediyorum arkadaşlar. 2 bölü h artı aşağı hiçbir şey yapmadım bakın. 10 bölü s eşittir 2 bölü 3. Taraf tarafa toplarsanız eğer arkadaşlar bunlar zaten girecek bakın. S'ye S olduğu için direkt işlem yapılabilir burada. 10'dan 2 çıkarırsanız eğer 8 bölü S eşittir 2 bölü 3 eksi 2 bölü 5 geldi arkadaşlar. Şimdi burada payda eşitleme işlemi yapacağız mecburen. Burayı 5 ile burayı 3 ile genişletiyorum arkadaşlar. 10 eksi 6'dan 10 eksi 6'dan ne geldi bakın 4. Yani 8 bölü S eşittir 4 bölü 15 diyebilirim. Buradan sonra arkadaşlar şimdi bakalım. Şunu rengini değiştireyim. 4'ten 8'e burada kaç kat var bakın 2 kat. O zaman aşağıda da kaç olmalıdır arkadaşlar? Mecburen 2 kat. Orantı kuralından biliyorsunuz bunu. O yüzden Serkan dediğimiz kişi toplamda 30 günde ne yapıyormuş arkadaşlar? Bitirebiliyormuş bu işin tamamını. Tamam. Bakın ne yaptık? Tekrar üzerinden geçmek istiyorum. Hasan'ı ve Serkan'ın birlikte çalıştığı süreleri aldım.
Ayrı ayrı hesapladığı için tek başına Hakan'ı 2 bölü olarak aldım. Serkan'ın günüyle kendi çalıştığı miktarı böldüm. Bunların toplamları 2 bölü 3'ü kadarını bitirebildikleri için buraya miktarı 2 bölü 3 olarak yazdım. Buradan sonra paydaları eşit olanlardan Hakanları yok ettim. Bakın geriye kalan Serkanlarla işlem yaptım ve Serkan'ın kaç günde bitirdiğini bulmuş olduk arkadaşlar. Geçtim bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar bu soruyu şöyle geçeyim, onu yüzde de tekrar döneceğim oraya. Şöyle yapalım, kapasite, hız bilgileri ile işçi problemleri nasıl çözülür? Şöyle çözülür arkadaşlar. Birim zamanda yapılan işe kapasite ya da çalışma hızı deniyor. Tamam. Eşit hızda çalışan biri diğerinin iki katı kapasitedeki iki işçi. Her günün sonunda her günün sonunda çalışma hızlarını yarıya düşüren gibi ifadelerde çalışma hızlarından bahsediyor. Yani arkadaşlar hemen şöyle bir bahsedeyim ben. Eşit hızla çalışıyorsa her birinin hızları eşitse yapabilecekleri iş miktarları da eşittir arkadaşlar. Yani kapasiteleri eşittir. Geliyorum. Biri diğerinin iki katı kapasitedeyse, yani arkadaşlar birinci ve ikinci işçi olarak ayırayım ben size buradan. Birinci işçinin yapabileceği hızla V hızında çalışabiliyorsa diğeri ne kadar hızla çalışıyormuş? 2V'de. Şimdi mantıken düşünelim. Yavaş çalışan kişinin yaptığı iş miktarı daha yavaş olurken hızlı çalışan kişinin yaptığı iş miktarı daha hızlı, daha fazla olacaktır. O zaman bu x kadarlık iş bitirirse bu ne kadarlık iş bitirmelidir? 2x kadarlık iş bitirmelidir. Devam ediyorum. Her günün sonunda çalışma hızını yarıya düşüren, yani elinde bir tane işçi var, A kişisi var arkadaşlar. Çalışma hızı normalde 10V'lik bir hızla çalıştığını düşünelim. Her günün sonunda kapasitesini yarıya düşürüyormuş arkadaşlar. Yani 10V çalışıyorken yarıya düşürüyorum 5V. Yarıya düşürüyorum 5V bölü 2. Bir daha düşürüyorum 5V bölü 4. Bu şekilde ne yapıyor? Azaltarak devam ediyor. Burada 10V'lik hızla çalışırken yaptığı x iş nedir? Bakın 10x kadarlık bir iş yapar. Buraya geçti ne kadarlık iş yapar? 5x'lik bir iş yapar. Buraya geçti ne kadar iş yapar? 5x bölü 2'lik kadar iş yapar. Yani hızı oranında iş yapar arkadaşlar. Öyle düşünerek soruları çözebilirsiniz. Getirelim. Yapılan iş çalışma hızı çarpı çalışma süresidir. Yani arkadaşlar ne kadarlık hızla çalışıyor dedik? V hızında çalışıyor. Yaptığı çalışma süresi ne kadar? X kadar, T kadarlık bir sürede çalıştı. Yine bakın V çarpı T bana neyi verecek? X'i. Ya da şöyle anlatayım. Çalışma hızı A kadarlık bir hızla çalıştı. Çalıştığı süre miktarı M kadar. A çarpı M kadarlık bir iş yapar diyebilirsiniz. Yani bir kişinin çalışma hızı arkadaşlar 3 ise, 3 hızında çalışıyorsa Çalıştığı süre miktarı da 2 ise yaptığı iş miktarı nedir? 6'dır diyorum. Hız nedir arkadaşlar? İş bölü süre. Yani yapılan iş ne arkadaşlar? Atıyorum ki halı dokuma işi. Ne kadarlık iş yapıldı atıyorum? 200 metrekarelik bir iş yapıldı. Ne kadarlık bir günde yapıldı? Atıyorum ki 10 günde yapıldı. O zaman yapılan hız, yani hız nedir arkadaşlar? 20'de, yani 20V'lik bir hızla çalışılmıştır diyebilirsiniz. Sürede iş bölü hızdır arkadaşlar. Bunu hatırlayın. V çarpı T gibi düşünün aynı şekilde. Hız çarpı süre eşittir ne olacaktır? İş olacaktır arkadaşlar. Biz buradan istediğimiz kadar çevirebilirim. Süreyi bulmak için iş bölü hız yapabilirim. İşi bulmak için süreyle hızı çarparak devam edebilirsiniz. Bu şekilde ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yorumlayarak soruları çözeceğiz. Evet, geldik. Arda Berna'nın 3 katı hızla çalışmaktadır. Evet, birinci noktaya geldim hemen arkadaşlar. Diyorum ki Arda var, bir de Berna var. Arda Berna'nın 3 katı hızla, yani Berna'nın hızı V ise Arda'nın hızı ne olmalıdır? 3V olmalıdır. Berna'nın 3 katı. Bunu hatırlayın. Sayı kesirlerde yapmıştık zaten benzerlerini. İkisinin birlikte ne kadar günde çalışıyorlardı? 6 günde yaptığı işi. İkisi birlikte 6 günde yapabiliyorlarsa arkadaşlar, bunun çalıştığı x kadarsa bunun yaptığı iş ne kadardır? 3x kadardır. Birlikte yaptıkları için 1 bölü 3x artı 1 bölü x çarpı ne kadarlık sürede? 6 günde. İşin ne kadarını yapıyorlarmış? Tamamını yapıyorlarmış. Bulalım hemen. Burayı 3 ile genişletirseniz arkadaşlar 3 artı 1'den 4 bölü 3x çarpı 6 eşittir ne oldu? 1'e. Ben buradan 3x eşittir 24 dersem x eşittir ne geldi bakın? 8. X kimin hızı arkadaşlar? Berna'nın hızı. Dikkat edin. Bana ne lazım peki arkadaşlar? Bana lazım olan kişi Arda'nın hızı. Bu x kadarlık iş çalıştığında ne kadar yapıyordu? 8 günde. Diğeri çalışırsa arkadaşlar 3 bölü 8'den 24 diyebilirsiniz. Tamam. Sorun var mıdır arkadaşlar? Hemen üzerinden geçiyorum. Bakın Berna'nın 3 katı dediği için Berna'nın hızı V ise Arda'nın hızı 3V. Yaptıkları iş miktarı bu 3x ise diğeri x kadardır. Toplamda yaptıkları iş 1 bölü 3x artı 1 bölü x çarpı 6. 6 dediğimiz şey ikisi birlikte 6 günde yaptıkları içindir diyorum. Devam edelim. Evet, geldim. Bir işi bırakma veya işten ayrılma için işçi problemlerini nasıl çözüyoruz? Arkadaşlar bu soruları çözerken şuna dikkat etmenizi istiyorum ben. Bu sorularda eğer ikisi birlikte yapıyorlarsa birlikte yapılan süre miktarını bir birlikte kullandığınız o formülle bir yapın. Onu bir bulun. Ayrı ayrı yaptıklarında da ayrı ayrı yapılanları üzerlerine ne yapmanızı istiyorum ben sizden? Eklemenizi istiyorum arkadaşlar.
Şöyle yapalım o zaman. Hemen bir tane soruyla olaya değinmiş olalım. Bir işi Cansu tek başına 20 günde yapıyor. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Cansu tek başına 20 günde. Diğerine bakıyorum arkadaşlar. Funda ise tek başına 30 günde yapabiliyor. Funda ise tek başına 30 günde yapabiliyor. Peki burayı da aldım. Devam ediyorum. Çalışmaya başladıktan 2 gün sonra. Bakın ikisi birlikte çalışmaya başladıktan 2 gün sonra. Bu şu demek. 2 gün bunlar birlikte ne yaptı arkadaşlar? Çalıştılar. O zaman hemen bu tarafa geçiyorum. 1 bölü 20 artı 1 bölü 30'dan. Bunlar bir iki gün ne yaptı? Çalıştı. Devam ediyorum. Bundan sonra Funda işi bırakıyor arkadaşlar. Funda'yı çıkaracağım olaydan. Cansu 3 gün yalnız çalıştıktan sonra. O zaman ben bir Cansu'yu 3 gün yalnız çalıştırayım. Cansu'nun yaptığı iş miktarı ne kadardı arkadaşlar? 20 gündeydi. Kaç gün çalıştı birlikte tek başına? 3 gün. O zaman ben burada bir 3 bölü 20'yi aldım mı Cansu için? Aldım. Devam ediyorum. Daha sonra Funda tekrar işe başlıyor. Tamam. Birlikte 3 gün daha çalıştıktan sonra devam ediyorum bakın. Artı 1 bölü 20 artı 1 bölü 30 çarpı kaç gün çalışıyorlar bakın? 3 gün çalışıyorlar. Devam ediyorum. Daha sonra Cansu bu sefer işi bırakıyor. Funda'nın tek başına çalışmasını istiyorum. O zaman arkadaşlar artı diyorum. Funda'nın çalıştığı gün miktarını bilmiyorum. O yüzden T bölü ne diyeceğim arkadaşlar? 30. Yapılan iş tamam olduğu için eşittir 1 diyebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Hemen düzenleme yapalım yukarıda. Payda eşitleme işlemi yaparsanız arkadaşlar, payda eşitleme işlemi yaparsanız burayı 3 ile genişletiyorum. Burayı 2 ile genişletiyorum arkadaşlar. Burayı 3 ile genişletiyorum. Burayı 3 ile pardon. Burayı 2 ile genişletiyorum. Burayı da 2 ile genişleteyim. Devam ediyorum şimdi arkadaşlar. 3 artı 2'den 5 çarpı 2 10 bölü 60. Devam ediyorum. Artı 9 bölü 60 artı 5 3 kere 5 15 bölü 60 artı 2t bölü 60 eşittir neye bakın? 1'e. Devam ediyorum buradan. İşlemleri yaparken her birinin paydaları şu an eşit zaten. 10, 20, 34. 34 artı 2t eşittir artık ne diyebilirim? 60'a diyebilirim arkadaşlar.
Paydalarını eşit kabul ediyorum şu an. O zaman ben 2T eşittir. 34'ü karşıya gönderirsek 10'dan 4 çıktı 6, 5'ten 3 çıktı 2, 26 yapar. T kaçmış arkadaşlar? 13 gündür diyoruz. Bakın ne oldu? Funda tek başına 13 günde çalışarak işini yapmış oldu, bitirmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bu sorular önemli olduğu için bir kez daha üzerinden geçmek istiyorum. Şöyle, ikisi birlikte çalışacakları gün miktarı verildiyse o günleri bir hesaplıyorum. Ayrı ayrı çalıştıkları varsa onları da ayrıca bir hesaplayıp hepsini birleştirip işin tamamını yaptıkları için o tamamı kısmını ekliyorum. Şimdi bakalım. Cansu kaç günde yapmış? 20. Funda kaç günde yapmış? Bakın 30 günde yapmış. Peki devam ediyorum. Cansu ve Funda arkadaşlar. Birisi 1 bölü 20, diğeri 1 bölü 30. Çünkü bunlar neden? Birlikte çalıştıkları için. Ne kadarını yapıyorlar? 2 gün birlikte çalışıyorlar. 2 günden sonra arkadaşlar bakın dikkat edin. 2 günden sonra burayı bir hesapladım, aldım, devam ediyorum. Daha sonra Funda işten ayrılıyor. Funda'yı çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Funda işten ayrıldığında kim kalıyor geriye size? Cansu kalıyor. Cansu kaç gün yalnız çalışmak zorunda kalmış? 3 gün yalnız çalışmak zorunda kalmış. Sonra Funda tekrar geri gelmiş arkadaşlar. Funda tekrar işe başladığında birlikte kaç gün çalışmışlar? Bakın tekrar 3 gün devam etmişler. 3 günden sonra bu sefer Cansu işi bırakmış. Geriye kalan işi yapmak kime kaldı bakın? Funda'ya kaldı. Funda'nın çalıştığı gün miktarını bilmediğim için T kadar dedim. Funda tamamını 30 günde bitirdiği için T bölü 30 alıyorum arkadaşlar. Hepsini hesapladığımızda bizim için T buradan 13 gelmiş olacak. Zaten şunu kurduktan sonra arkadaşlar aşağıda kalan denklemi yapması bildiğiniz standart rasyonel sayılardan toplama çıkarma kısmı kalıyor. Gerisi zaten sizde. Evet, devam edelim. Burada arkadaşlar bakalım ne diyor bize? Eşit hızla çalışan 6 işçi birlikte çalışmaya başlıyor. Tamam. Her günün sonunda bir işi bir işçi işten ayrılıyor. Peki bu şekilde dördüncü günün sonunda işin yarısı tamamlanıyor. Buna göre kalan iki işçinin kalan işi kaç günde tamamlayabileceğini bulalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz problem çözmede en önemli şey okuduğumuzu anlayarak ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Her bir cümleyi tek tek yorumlayarak yorumlayarak ilerlemeniz lazım. Şimdi bakalım. Diyor ki bana eşit hızla çalışan 6 tane işçi var. Eşit hızla çalışıyorlarsa yaptıkları iş miktarları da nedir arkadaşlar? Benim için eşit kapasitededir. Eşit kabul ederim. Kaç işçi var bakın? 6 işçi var. Tamam. O zaman devam ediyorum. 6 işçi var. Her birinin kapasitesi eşit. Tamam. 6 tane işçi var. 6 kişi. Her birinin kapasitesi V kadar.
Her günün sonunda birisi işten ayrılıyor. Şimdi arkadaşlar kapasiteleri V olduğu için her bir işçi için 6V var mı benim elimde şu an? 6 bölü V var. Yani 1 bölü V, 1 bölü V, 1 bölü V. Toplam 6V var burada. 6 bölü V var. Ya da 6 bölü X fark etmez. Devam ediyorum. Her günün sonunda bir işçi işten ayrılıyorsa birinci gün 6 kişi var. İkinci gün 5 kişi kalacak. 5 bölü V kadar çalışacaklar. Artı diğer gün arkadaşlar bir sonraki gün 4 kişi kalacaklar. Bir sonraki gün arkadaşlar 3 kişi kalacaklar. Bunlar bu şekilde çalışmaya devam ettiler. Kaç günün sonunda bakın dördüncü günün sonunda işin ne kadarı tamamlanıyor? Yarısı tamamlanıyor. Yani bu işlemin sonucu bana işin ne kadarını bittiğini veriyor bakın. 1 bölü 2'sini veriyor. Bu V'leri X'de alabilirsiniz. Aynı şey arkadaşlar. Biliyorsunuz çalışma kapasitesiyle hızlar birbirleriyle eşittir yapılan iş miktarları. 6, 5 daha 11, 4 daha 15, 3 daha 18 mi yaptık? 18 bölü V eşittir 1 bölü 2 oldu. Buradan V eşittir kaç geldi arkadaşlar? 36 geldi. V eşittir 36. Yani yapılan iş miktarı ne kadar arkadaşlar? 36 kadar. Devam ediyorum. Buna göre kalan iki işçi. Elimde kalan iki işçi ne kadarlık çalışacak arkadaşlar? Mecburen 2 bölü V kadar çalışacak. V kaçtı bakın? 36 idi. O zaman ben ne diyeceğim? 2 bölü 36. Hatta bunu şöyle yazayım ben. Şöyle yazayım arkadaşlar. Daha kalıcı olsun sizin için. 2 bölü V çarpı T kadarlık sürede geriye kalan işi yani 1 bölü 2'yi tamamlayacaklar. Tamam. V'ye kaç dedik? Bakın burada 36 dedik. O zaman diyorum ki ben 2 bölü 36 çarpı T kadarlık sürede işin kalan kısmını yani 1 bölü 2 kısmını yarısını burası yaptı bakın. Geriye kalan yarısını da kim yapacak? Bunlar yapacak. Devam ediyorum. 2 ile 36'yı sadeleştirirsek 18. O zaman T 2T eşittir 18 dersek T buradan kaç gelecek bakın arkadaşlar? 9 gelecek. Yani geriye kalan kişi işin ne kadarını tamamlayacak bakın. 9'luk bir kısım kalmış. O kısmı da tamamlayacak olan kişi geriye kalan 2 kişidir diyorum. Bakın dikkat edin arkadaşlar. 6 kişinin kapasitesine V dedim. Yani aslında her birinin kapasitesine X demiş oldum. Elimde çalışacak kişi miktarı 6 olduğu için bir kişi 1 bölü V kadar iş yaparsa arkadaşlar 6 kişi 6 bölü V kadar iş yapar. 6 bölü V, 5 bölü V, 3 bölü V. Bakın bunların hepsi ne oluyor arkadaşlar? Tek tek alıyorum. Ben bunları hesapladıktan sonra işin yarısı yapıldığı için yarısından yararlanarak ben neyi buldum arkadaşlar?
Yapılan işin miktarını buldum. Yani yapabilecek iç kapasitelerini buldum ben. Bulduktan sonra geriye kalan iki işçi de aynı kapasitede çalışacaklar. Dikkat edin. 2 bölü V çarpı T kadar aldım burayı da. V'yi buradan 36 bulmuştum. 2 bölü 36 çarpı T eşittir 1 bölü 2'den. T'nin size buradan ne geldi bakın arkadaşlar. 9 gelmiş oldu diyoruz. <clears throat> Evet, geldik destek sorumuza. Evet arkadaşlar, bu destek sorusunda kalacağım. Tamam. Bir ara vereceğim saat 11'de hem destek sorusu devamında da ÖSYM'nin bize daha önceki yıllarda sormuş olduğu benim seçtiğim çok değil bir 3-5 tane soru var. Onlara bakacağız arkadaşlar. Daha sonra dersimizi burada bitirmiş olacağız. Saat 11'de tekrar görüşürüz arkadaşlar.